Son 20 yılda Golden Boy yani Altın Çocuk ödülünü kazanan futbolculara baktığımızda aslında birçoğunun gerçekten başarılı olduğunu görüyoruz. Ama içlerinde birkaç tanesi var ki onları tutunamayanlar serisinde anlatmak aslında pek de yanlış olmaz. Bunlardan bir tanesi kariyer basamaklarında aslında Ronaldinho'ya benzer aşamalardan geçen fakat kariyerinin sonu başlangıcı kadar parlak olmayan bir Brezilyalı. Manchester United'dan tanıdığımız Brezilyalı orta saha oyuncusu Anderson'u anlatıyorum bu hafta sizlere. Blackpool'un Premier Lig'de mücadele ettiği tek sezon kesinlikle olaylı geçmişti. Ian Holloway'in eksantrik yönetimi altında mümkün olan en iyi şekilde Wigan'ı 4-0 yenerek lige başladılar. Liverpool ve Tottenham galibiyetleri gibi dikkat çekici sonuçlar alsalar da Manchester United maçıyla birlikte bu tatlı rüya sona erecekti. Ligde kalmaları için Old Trafford'dan puan çıkarmalıydılar. 2-1 öne geçmelerine rağmen önce Ji-sung Park'ın golüyle beraberlik geldi. Ardından o parlak dönemindeki oyununa yaklaşan performansıyla Anderson'un güzel ara pasında Michael Owen'ın golüyle United maçı almasını bildi. Blackpool böylece yeniden bir alt lige dönüyordu. Anderson'un asisti, Owen'ın golü Lancashire ekibinin 6 sezonda 4. lige kadar düşmesini başlatan olayı tetikledi. Anderson'a dönecek olursak o günlerde hayat onun için güzel görünüyordu. O maçtan sonra kariyerinin 3. madalyası olan boynundaki Premier Lig şampiyonluğu madalyasıyla oldukça mutluydu. Dünyanın en iyi takımlarından birindeydi ve şampiyon olmuştu. O gün için olacaklardan haberi yoktu. Fakat kümeye gönderdiği Blackpool ile eş zamanlı olarak o da dik bir düşüşe geçecekti. Aslında kimse onun kariyerinin böylesine düşüşe geçmesini beklemiyordu. Temmuz 2007'de Porto'dan transfer edilen futbolcunun potansiyeli o kadar yüksekti ki reddedilen çalışma izni Premier Lig'e getireceği olağanüstü yetenek nedeniyle verilmek zorunda kalındı. Zaten 2005 yılındaki 17 yaş altı Dünya Kupası'nda en iyi oyuncu seçilmesi bunun habercisiydi. Anderson gelişmekte olan bir yıldız olarak gösteriliyordu. Bir başka dünya yıldızı Ronaldinho'nun memleketi Porto Alegre'de doğan Anderson, futbol kariyerine Grêmio'da başladı. Böyle bir başlangıç adını duyurduğu ilk yıllarda iki kez dünyada yılın futbolcusu ödülü alan Ronaldinho ile kıyaslanmasına sebep oldu. Fakat Manchester United'a transfer olduğunda taraftarlar Ronaldinho, Ronaldinho, Anderson ise Anderson şeklinde bir slogan atıyordu. Bu aslında basit bir ifade gibi görünse de ondan beklentileri anlatan derin bir anlam taşıyordu.
Anderson henüz 14 yaşındayken alkol sorunu olan babasını kaybetti ve evin en büyük çocuğu olmasından dolayı ailenin sorumluluğu ona kaldı. Arkadaşlarından bazılarını uyuşturucu ve çeteler yüzünden kaybetmenin de acısını yaşadı. Bu gibi sebepler yüzünden Anderson hayatın gerçekleriyle erken yaşta tanışmış oldu. Futboldan kazandığı tüm parayı çocuğunun yeteneğini finanse etmek için iki işte birden çalışan annesi Doralis ve üç kardeşine yardım etmek için kullanıyordu. Annesinin emekleri ve Anderson'un azmi sonucunda A takımdaki ilk maçına henüz 16 yaşındayken çıktı. İlk sezonunda her ne kadar takımıyla küme düşse de bir sonraki sezon 7 kişi kaldıkları maçta Nautica'ya karşı gol atarak Grêmio'yu ait olduğu lige geri çıkardı. Tabii bu performans Brezilya sınırları dışında da ilgi görecekti. Haziran 2005'te yetenek avcısı Portekiz ekibi Porto Anderson'a imza attırdı. Fakat henüz 17 yaşındaydı ve FIFA kuralları gereği 18 yaşına girmeden Porto'da oynayamıyordu. Bu durumu aşmak için annesi ve kardeşleriyle birlikte Portekiz'e yerleştiler ve FIFA aile gerekçesiyle transferine izin verdi. Aynı sezon takımın başına geçen Hollandalı teknik adam Co Adriaanse diğer Avrupa kulüplerinin ilgisini çekmemek ve sonraki sezon tam anlamıyla ondan yararlanabilmek için Anderson'a A takımda çok fazla şans tanımadı. İlk sezonunda sadece 5 maçta görev aldı. Bir sonraki sezonun açılışında Süper Kupa'da Vitória Setúbal'ı 3-0 yendikleri maçta bir gol attı ve ligdeki ilk iki maçta da asist yaptı. Eylül 2006'da Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçına çıktı ve kendisi adına inanılmaz bir yükselişin başlangıcını yaptı. Ekim ayında Benficalı oyuncu Kostas Katsouranis'in mücadelesi sonrası sakatlandı ve bacağı kırılan futbolcu Nisan 2007'ye kadar sahalardan uzak kaldı. Sezonu 19 maçta 3 gol 5 asistle bitirdi. Ancak rakamlar her şey değildi. Sahadaki Anderson bu rakamlardan çok daha fazlasıydı. Onu izleyenler top sürme, pas ve teknik becerisine değil, aynı zamanda maçın temposunu belirleme ve bunu rakibe dikte etme konusundaki yeteneğine de hayran kalıyordu. Artık adı daha büyük takımlarla anılmaya başlamıştı. Futbolcu menajeri Jorge Mendes ile olan anlaşması nedeniyle adı Jose Mourinho'nun Chelsea'si ve Real Madrid'le anılıyordu. Fakat Manchester United'a imzası sürpriz oldu. Sir Alex Ferguson kardeşi Martin'i Anderson'un birkaç maçını izlemesi için Portekiz'e gönderdi. Gelen rapor imza için yeterliydi. Rooney'den daha iyi diyordu Martin Ferguson. Sir Alex 30'dan az profesyonel maça çıkmış bir genç için yaklaşık 20 milyon sterlin harcamaktan çekinmeden imzayı attırdı.
Genç Brezilyalı bir futbolcunun gelişimi açısından çalışabileceği belki de en iyi isimle Sir Alex Ferguson'la çalışıyordu. Yanında Wayne Rooney, Carlos Tevez ve Cristiano Ronaldo gibi süper yetenekler vardı. Artık yaşlanan Paul Scholes'un yerine onun geçeceği konuşuluyordu. Efsane İskoç hoca Eylül ayı başında Sunderland karşısında onu Wayne Rooney'nin arkasında ilk kez sahaya sürdü. Ancak Anderson sahada istenen etkiden çok uzaktı ve devre arasında yerini başka bir isme bıraktı. Kısa süre sonra da ofanstan biraz daha uzak orta sahada görev almaya başladı. Yaşadığı sakatlığın etkisi olsa gerek Porto'da gösterdiği hızdan eser kalmamıştı. Yine de Kırmızı Şeytanların kontra ataklarında düşünce hızı ve yetenekli ayaklarıyla topu Rooney, Ronaldo ve Tevez'le buluşturmada kilit rol üstleniyordu. İlk sezonunda 38 maçta görev aldı fakat sahada kaldığı 2200 dakikada hiç gol katkısı veremedi. Sadece Şampiyonlar Ligi finalinde Chelsea'yi mağlup eden penaltılardan birinde imzası vardı. 20 yaşında kendinden emin, yüzünde gülümsemenin hiç eksik olmadığı, alışık olduğumuz tipik bir Brezilyalıydı. Wayne Rooney, Lionel Messi, Sergio Agüero gibi yıldızların da aldığı Avrupa Altın Çocuk Ödülü'nün 2008 yılındaki sahibi Anderson oldu. Ferguson birçok Brezilyalı futbolcuda olduğu gibi onun da özellikle daha büyük maçlarda daha iyi oynadığını fark etti. Soyunma odasında da her zaman için öne çıkan, neşeli ve pozitif enerjisini etrafındakilere de bulaştıran bir kişiydi. Bir sonraki sezon Manchester United yeniden Şampiyonlar Ligi finalinde olmasına rağmen bu kez kaybeden taraftı. Yarı finalde Arsenal karşısında gösterişli bir oyun sergileyen Brezilyalı 2-0 Barcelona'nın kazandığı final maçının devre arasında Tevez'in yerine oyuna girmesine rağmen performans olarak varla yok arasındaydı. O günlerdeki görüntüsü dünya futbolunun yeni bir orta saha yıldızı kazandığı yönündeydi. Fakat işler planlandığı gibi gitmedi. 2009-2010 sezonu onun için çok geciken bir ilk golle başladı. Tottenham karşısında alınan 3-1'lik galibiyette Manchester United kariyerindeki ilk golünü buldu. Ancak o güne kadarki süreçte bazı sorunlar ortaya çıkmaya başlamıştı. Ocak 2010'da Sir Alex Ferguson, Anderson'un profesyonellik eksikliğini sorguluyor ve onu birkaç maç için kadroya almıyordu. Bir ay sonra da West Ham'a karşı oynarken çapraz bağları kopuyor, sezonun geri kalanında yer alamıyordu. Sir Alex Ferguson'ı daha da kızdıracak bir olay yaşandı. Arabasıyla kaza yaşıyor, ardından bir süre için Portekiz'e dönüyordu. Eylül ayı başında yeniden takıma katıldı ve Şubat 2011'de başka bir sakatlık sebebiyle yine takımdan uzak kaldı. Pek katkı sağlayamasa da United ile bir lig şampiyonluğu daha yaşadı. O sezona yönelik akılda kalan performansı United'ın Şampiyonlar Ligi'nde 4-1 kazandığı yarı finaldeki Schalke maçındaki performansıydı.
Finalde yine Barcelona ile karşılaşan ve maçı kaybeden United'da Anderson yedek olarak maça başladı ve şans bulamadı. Anderson için asıl sorunlar İskoç menajer Ferguson'ın takımdan ayrılmasıyla başlayacaktı. Sakat da olsa, performansı da düşse Ferguson ondan ümidi kesmemişti. Anderson'la birlikte forma giyen Michael Owen onun için genel bir yargı olacak ama Brezilyalı tavrına sahipti. Oldukça rahat biriydi. Ayağında top ile olduğunda mutluydu fakat üzerine yüklenen ağırlıklar ve herhangi bir şey hakkında pek endişelenmezdi. Sakatlıklardan kurtulması da genellikle uzun bir zaman alırdı. Gerçekten iyi bir oyuncuydu ama eğer başarı odaklı bir zihniyete sahip olsaydı harika olabilirdi, diyordu. David Moyes'un takımın başına geçmesiyle birlikte Anderson'un aldığı süreler iyiden iyiye azalıyordu. Moyes'un çalışkan futbolcu sevmesi, Anderson'un da eskisi kadar çalışkan olmaması ikilinin arasını açıyordu. Sezonun ilk yarısında sadece 247 dakika şans bulabildi. Devre arasında da Fiorentina'ya kiralandı. Vincenzo Montella'nın çalıştırdığı Fiorentina'da ilk maçlarda şans bulsa da kötü formu sebebiyle yedek kulübesine çekildi. Brezilyalı Moyes'un görevden alınmasıyla birlikte yeniden Old Trafford'a döndü. Louis van Gaal, Anderson'un tavırlarına ve sahadaki ağırlığına karşı tepkiliydi. Çok sık sakatlanması, gerekli miktarda kondisyon yüklemedeki yetersizliği ve aşırı kilo almasına sebep olan çok fazla abur cubur tüketmesi Hollandalı hocanın gözünden düşmesine yetmişti. Milton Keynes Dons karşısındaki 4-0'lık şok mağlubiyetin sorumlularından biri olarak görüldü. 4 gün sonraki Burnley maçında da 20 dakika süre alabildi ve o maç Anderson'un United forması giydiği son maç oldu. Henüz 26 yaşındaydı ve sezonun geri kalanında kadroya giremedi. Eski takım arkadaşı ve bir süre Başakşehir forması da giyen Rafael onunla ilgili "Anderson çılgın biriydi ama onu çok seviyordum. Ona futbol topunu verirseniz ve onu özgür bırakırsanız bazen birkaç maçlık iyi seriler yakalardı. Ama onun iyi oynadığında biz de takım olarak harika oynuyorduk. Çok fazla uzun süreli sakatlık yaşadı ve yemek yeme alışkanlıkları da onun başına dert oldu. O eğer profesyonel bir oyuncu olsaydı ve bu kadar McDonald's yemeseydi dünyanın en iyisi olabilirdi. Bunu tüm ciddiyetimle söylüyorum. O yalnızca rahat bir hayat sürmek istedi. Çok yetenekli ve kaliteli bir oyuncuydu. Bundan dolayı takımda da oldukça popülerdi. Ama hiç profesyonel değildi. Önüne ne koyulursa yiyordu, diyordu. Brezilyalı orta saha Ocak 2015'te her şeyin başladığı yere Brezilya'ya geri döndü. Grêmio'nun ezeli rakibi Internacional'e imza atsa da işler daha da kötüye gidecekti. Cruzeiro'ya karşı ilk maçında bir penaltı kaçırdı.
Ardından Grenelle derbisinde 5-0 kaybettikleri maçta hedef haline gelerek taraftarların saldırısına uğradı. Internacional sezon sonunda tarihinde ilk kez küme düştü. Sonraki sezon Anderson Coritiba'ya kiralandı. Fakat sahadaki etkisiz futbolu devam ediyordu. 12 maçta forma giyip skora hiç katkı sağlayamadı. Sezon sonunda bu sefer Coritiba ile ligden düşme tecrübesi yaşıyordu. Anderson'un yokluğunda Internacional yeniden 1. Lige yükselmişti. Fakat Ocak 2018'de Anderson'un sözleşmesi karşılıklı olarak feshedildi. Hala 29 yaşındaydı fakat hiçbir kulüple anlaşmadı. 6 ayı boşta geçirdikten sonra Avrupa'ya dönme kararı aldı. Temmuz sonlarında ülkemizin güney ekiplerinden o yıl 1. Lig'de mücadele veren Adana Demirspor'la anlaştı. Basın karşısında sözleşmeye imza atarken artık pek de heyecanlı olmadığı kolayca fark ediliyordu. Gözden kaçmayan bir gerçek ise Anderson'un fazla kiloları ve 1. Lig'deki en çok ücret alan oyuncu olmasıydı. Maalesef Adana Demirspor'un bu ses getiren hamlesi geri tepecekti. İlk sezonunda ligde 11, Türkiye Kupası'nda da 3 maçta forma giydi. Skora ne gol ne asist olarak hiçbir katkı sağlayamadı ve sadece bir maçı 90 dakika oynayabildi. 2019-20 sezonuna da Mavi Şimşekler ile başlasa da ligin ilk maçını oynayıp birkaç hafta sonra futbolu bıraktığını açıkladı. Bir zamanlar dünya futbolunun altın çocuğu olan Anderson'un kariyeri umutsuzca bir karanlığın içerisinde kaybolup gitmişti. Her şeye yeniden başlama şansı verilse neleri farklı yapacağı sorulduğunda ise Anderson şu sözleri söylüyordu. Kendim için daha fazlasını yapardım. Sakatlıklar konusunda daha dikkatli olurdum. Ama bunun dışında hiçbir pişmanlığım yok. Manchester United'da olmayı sevdim. Çocuklarıma 4 Premier Lig kazandığımı söyleyebilirim. Son dönemde Tutunamayanlar serisinin yeni bölümleri için çok fazla istek vardı ve ben de bu konuda çalışmalarıma biraz daha hız verdim. Zaten görüyorum ki Tutunamayanlar serisi gayet özlenmiş. Bunu da Bojan Krkić videosundaki izlenme sayısına bakarak anlayabiliyoruz. Umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam Ekşi Sözlük gibi platformlarda yazarlığınız varsa kanaldan ve videolarımızdan bahsetmeniz, kanala abone olmanız ve katıl butonundan destek verebilirseniz de çok çok güzel olur. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.